Bu dereden su içip yüzlerce sırattan geçip
Görkemin ihtişamı için taşı.
Gün doğmuş adalara, gözler hilali görür.
Vadiler yürür, vatan yürür.
Sen seni bilirsen yüzün hüdadır.
Demet haline geleni kırmaya güç, kuvvet, kuvvet yetmez, yetmez, hiç yetmez. Bir olalım, iri olalım, diri olalım.
Mesud'u Şahinşah'ı, Süleyman'ı, Rükneddin'i, Şems-i Tebrizisi, Saadettin'i, Sahip Ata Fahrettin'i.
Alaaddin kudreti olmuş Selçukname'nin. Şeyh İshaklar, Kaşgarlı Mahmutlar, Atabeyler, Tokuşlar, Kaptanı Deryada Çakalar.
Dokunun onlara, uzatın elinizi, hissedin güçlerini. Ustaların, alimlerin, sultanların yenilmezliğini. Güçlü olup olmadığı cenk meydanında belli olur.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Cesaret bizi zafere götürür.
Kılıcın yapamadığını ilahi adalet yapar.
İmandır bu. Tekmil peygamberleri doğrulayandır bu.
Eğriyi doğrudan ayıran Furkan'dır bu.
Kur'an'dır bu.
Teşekkür ederiz. Çok bahtiyar olduk. Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok teşekkür. Peki, buyurun. Tabii. Çok teşekkür ederim. Son cümle, ez cümle. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın destekleriyle himayelerinde Anadolu Selçuklu'nun Türkiye'ye gelişi, göçleri, yurt edinme sevdaları, haykırışları, metihleri, sultanları, alimleri, banileri, ardından kardeşleriyle beraber yurt edinme hevesleriyle savaşları ve birlikte yaşamaları ve sonuçta da Hakk'ın rahmetine varışları, vuslatlarıyla alakalı Anadolu Selçuklu'ya bir vefa borcumuzu ödemeye gayret sarf ediyoruz. Burada bize destek veren değerli valimiz, değerli belediye başkanımıza minnettarız. Bizimle aynı gönüldaşlığı paylaştıkları için. Çok teşekkür ederim. Son cümle, ez cümle.